elli beş binin üzerinde hayvan sayısı. Uçsuz bucaksız arazi varlığı. Burası tarımın öncü kuruluşu Konya TİGEM'in Gözlü işletmesi.
on yedi işletmemizde e, toplam üç buçuk, üç nokta üç milyon dekar arazi üzerinde tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Tabii bu tarım ve hayvancılığı yaparken önceliklerimiz sertifikalı tohum ve üstün vasıflı damızlık üretimi. Bulunduğumuz işletme bugün ülkemizin tahıl ambarı diye nitelendirdiğimiz Konya sınırları içerisinde, Konya toprakları içerisinde ve TİGEM'imizin üçüncü büyük işletmesi.
Binlerce dönüm arazi üzerine kurulu bu işletme yıllardır büyük bir titizlikle faaliyet gösteriyor.
Burası Türkiye'nin tarım ve hayvancılığına can katan TİGEM'in on yedi işletmesinden biri olan Gözlü Tarım İşletmesi. Yaklaşık iki yüz seksen sekiz bin dekar alanda kurulu olan bu işletmede hem tarımsal faaliyetler hem de hayvansal faaliyetler son teknolojiyle yapılıyor.
Son teknolojiyle donatılan işletmede pek çok işlem otomatik makineler aracılığıyla gerçekleştiriliyor.
Arkamda görmüş olduğunuz bu sistem sağım işlemlerinde son sistemlerden biri olarak ön plana çıkan rotary sistem. İnekler işte görmüş olduğunuz bu padoklara kendileri giriyor. Son sistem cihazlarda tamamen el değmeden sağlıyor. Hemen ardındansa arkamda görmüş olduğunuz alandan çıkarak evlerinin yolunu tutuyor.
Bulunduğumuz işletme hayvancılık büyükbaş işletmesi. Burada rotary sağım sistemi bulunmakta. altmış baş rotary sağım sistemiyle sağım yapmaktayız. Burada aynı zamanda büyük ölçüde istihdam da sağlamaktayız. Burada on iki tane teknik eleman, ziraat mühendisi, zooteknisi, veteriner sağlık teknisyeni, veteriner hekimiyle bu faaliyetlerimizi yürümek, yürütmekteyiz. Yıllık ortalama on iki bin ton e, süt üretmekteyiz. Sağım hijyeni açısından, meme sağlığı açısından da son daldırma dediğimiz e, daldırma işlemini yaparak sağımımızı e, bitirmiş bulunmaktayız.
Hayvan sağlığı burada en öncelikli konulardan biri olarak ele alınıyor.
Bu işletmede ineklerin sağlığı da son derece önemli. Hemen arkamda görmüş olduğunuz işlemse inekler sağıldıktan sonra memelerine işte görmüş olduğunuz bu şekilde bir solüsyon sürülüyor ve hemen ardındansa bu padoklardan çıkarak devam ediyor.
Buzağılık kreşi dediğimiz bizim göz bebeğimiz olan bir e, bölge. Buzağılık kreşi bizim için niye önemli? Şöyle, çünkü bu buzağlar büyüyor, damızlık hayvan oluyor, bize süt veriyor. Buzağı döneminde bu hayvanlara iyi bakmazsanız, iyi yetiştirmezseniz, veteriner hekim gözetiminde, ziraat mühendisleri, zooteknisler gö- gözetiminde iyi bakmazsanız geleceğinize olan damızlıklar daha verimsiz ve sıkıntılı olur. Ne kadar iyi bakarsanız elinizdeki damızlık materyalleriniz o kadar kaliteli, o kadar verimli hayvanlar ve sağlıklı hayvanlar olur.
İşletme Türkiye'nin tarım ve hayvancılığına her geçen gün daha fazla katkı sunmaya devam ediyor.